Elektrik dağıtımının özelleştirilmesiyle birlikte oluşacak rekabet ortamından daha kaliteli bir hizmet alınacağı umut ediliyordu. Fakat bu beklenti içerisinde olanlar hüsrana uğramış durumda. Çünkü bu beklenti içerisinde olanlar dahi elektrik kesintisinin mağdurları içerisinde. Kırşehir'de her gün her semtte kesilen elektrikler iki bin on iki yılında bu da mı olur diyerek pes dedirtiyor. Fakat kesintilerden en çok etkilenen ve mağdur olan ise yine ekmek parası peşinde koşan esnaf. Esnaflar sesini duyurabilmek için valiliğe şikayet dilekçesi dahi sundular. Ama yine dertlerine çare bulamadılar. Kazandıkları üç beş kuruş ekmek parasını da elektrik kesintilerinden dolayı oluşan hasarı ödeyen esnaf iki bin on üç yılına aç giriyor. Sesini kimseye duyuramayan vatandaşlar bir de elektrik şirketleri tarafından deyim yerindeyse tiye alınıyor. Yaşanılan sıkıntılara çözüm bekleniyor ama iki iktidar partisi milletvekiline rağmen vatandaş muhatap dahi bulamıyor. Tüm olumsuzluklar içerisinde kaybolan vatandaşlar bu sorunu da sineye çekmeye hazırlanıyor.
Vallahi esnaf olarak herhalde en çok bizim bulunduğumuz sektörü etkiliyor. Şans oyunları bayisiyiz biz. Yani açıkçası ekmek paramızı tamamen elektrikle kazanıyoruz. Elektrik bir gittiği zaman hiçbir iş yapamıyoruz. Güç kaynakları var ama güç kaynağında yaklaşık bir yarım saat çalışma süresi var. Ama bir elektrik kesintisi aşağı yukarı üç saat, dört saat sürüyor. Bazen sabahtan akşama kadar devam ediyor. Akşam beş altıya kadar devam ediyor. E bu durumda herhalde zannediyorum ki Kırşehir'de en çok zararı gören bu şans oyunları bayilerini işletenlerdir diye düşünüyorum. Elektrik kesildiği zaman hiçbir iş yapamıyoruz. Bir de bizim iş yerimiz pasaj içinde olduğu için tamamen karanlığa gömülüyor. Yani elektrik sistemi de e, belli bir saat, o da yarım saat, bir saat dayanacak şekilde bir güç kaynağı var ama yeterli olmuyor. En son dün kesildi. Çarşamba günü itibariyle kesildi. Yaklaşık gene üç saat falan kesildi. Sonra tekrar geldi, geri gitti. Akşam tekrar karanlığa gömüldü. Açıkçası çok büyük şikayetlerimiz var. Ee, sorunlarımıza çözüm bulunmuyor. TEDAŞ'ı arıyoruz. Ee, sadece e, şu saatlerde elektrik kesilecek diye bir bilgi veriliyor. Ama sorunumuza maalesef çözüm bulunuyor. Esnaf kan ağlıyor, perişan durumda. Zaten işler düşük, ekonominin durumu belli. Ee, biz görüştüğümüz zaman bir çözüm bulunmuyor sorunlarımıza. En azından bunun gece saatlerinde yapılması, e, TEDAŞ, MEDAŞ yetkililerinin zahmet edip de e, uykularından feragat edip gece saatlerinde kalkarlarsa en azından esnaf bir nebze de olsun rahat nefes almış olur.
Ee, Burada bir iş yeri, tost yapamıyoruz, fritözde pat, işimiz var, onu yapamıyoruz, elektrik kesiliyor, resmen böyle kalıyoruz elektrik kesildiği zaman ve çok sık kesiliyor. Hatta benim evdeki televizyonum yandı, bilgisayarın klavyesi yandı, yani Çok şikayetçiyiz.
İşinizi olumsuz etkileyince.
Çok etkiliyor. Kalıyoruz böyle resmen hiç iş yapamıyoruz. Günde dün üç defa kesildi. Ondan önce öyle sürekli kesiliyor. Yani buna bir yetkililerin çözüm bulması lazım.
Vallahi elektriğin zaten bizim işimizin yüzde doksan dokuzu elektrikle yapılmakta. Makinalarımızın çalışması zaten elektrikle. E, günde en az iki kere elektrik gidiyor. Yani bizi ister istemez olumsuz etkiliyor, işlerimizi aksatıyor. E, bunun yanında tabii e, müşterilerimize karşı biz mahcup oluyoruz. E, bu da bizi zor duruma sokuyor. Aradığımızda ise e, arızanız var, e, yapılacak gibi sözlerle ondan sonra iki gün sonra arayıp memnun kaldınız mı diye bize şaka gibi arayıp bize böyle bir şey demeleri bizi çok rahatsız ediyor. Yani bu duruma bir çözüm bulunması gerekiyor. E, bu şehir merkezinde e, günde iki kere bir elektrik gidiyorsa demek ki bir sıkıntı var demektir yani.